Araba geldi bak. Bak bir dünya araba geldi. Düş artık, düş lütfen düş ya. Canları çok az. Emirhan.
Efendim? Bunlar darlanıyor, bayılıyor abi bunlar.
Buradan geçti. Ya tamam işte buradan geçtiler.
Burada smoke. Abi
Bunlar nerede bayılıyorlar ya?
Çektim. Orada bir kişi daha var.
Bir daha baygın.
Geleyim mi abi sana yardıma?
Gel.
Ben geldim.
Önüme bomba geldi.
Abi sağ tepenize mi çıksak ya?
Öldü bunlar. Evet, dördünü de öldürdüm.
Herkes rotasyona başladı.
Ali önün dolu. Solun dolu.
Aynen O ev dolu.
O ev dolu.
Şato gibi olan yer.
He he, solun dolu. Önümüzde araç patlamış. Önümüz dolu, önümüz dolu. Abi tepemiz bile dolu. Bana bak ya. Biraz kal, biraz kal, biraz kal. Oğlum karakter yatmıyor lan aşağı.
Ya oy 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 oy.
Tamam sakin, sakin.
Ay.
Tamam sisledim ben de.
Bir dakika sisliyorum. Abla Tuttum,
Tek yerim ha. Tuttum tuttum. Araç geldi tepemize sanki.
Evet geldi adam. Aha.
O üsttekine var ya, adam apaçıktan oynuyor. Bir Allah'ın kulu sıkmıyor.
Abi yok ama ya. Abi adam şurada duruyor. Çökmedeki bize yardırıyorlar. Adam tepede apaçık. Bir Allah'ın kulu pıt demiyor. Abi bu nasıl iş ben anlamadım ki. Aynı yerdeyiz ya, altlı üstlüyüz la.